Dijital Portal'dan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition Survival serimizin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde hatırladığınız gibi, yani bildiğiniz gibi şöyle minik bir ağaç ev yapmıştık. Böyle camları falan koymuştuk. Biraz taş toplamıştık. Klasik şeyler yapmıştık. Çatıyı kapatamadığımız için sırılsıklam oldum. Yağmurun altında kaldım. Benim tip neydi lan, bir dakika. Ha, şu adam. Tamam işte böyle dediğim şeyler olmuştu. Şurada cam mam yapmıştık. Biraz kömür yaptım şimdi. Bu bölümde şu çatıyı falan kapatacağız. Bir yatak yapmamız lazım. O yüzden koyun arayacağız. Ağaç keseceğiz falan filan bir şeyler yapacağız. De şu an gece mi sabah mı? Yağmur yağdığı için canavarlar dışarıda geziyordur şu an. Benim baltam nerede? Burada. Şöyle bir etrafımıza bakınalım. Buraya da meşale var diye koyamıyoruz ki. Şöyle bir kırayım. Şöyle. Allah. Lan oğlum. Şöyle bakalım. Çatıyı iyice biraz kapatacağım. Şöyle. Okey. Gel buraya. Lan oğlum bu kadar noob olunmaz ya. Gel. Koy şunu şuraya ha. Şimdi şunları kırıp toplayalım. Da, balta var, baltaya geç. Tamam. Ben şu da vallahi noobum. Options'tan şu hassaslığı şöyle yapalım. Tamam. Bu ne lan böyle? Oha oğlum, buraya bir ton odun harcamışız. Bunları toplayacağım. Bu odunları toplayıp çatıyı kapatırım ben. Gel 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 gel. Bir ton odun harcamışız. Şöyle tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Lan elim şuradaki tuşa geliyor. Ekranı bir döndürmem lazım. Tamam şimdi.
Şunları şöyle kıralım. Okey. Şimdi bunları kıralım. Boş odun harcamışız. Baltayla kırsana. Şu yerdekileri toplayayım. Tamam. Şimdi çatıyı kapatmaya gidebiliriz. Hop hop hop. Okey. Güzel oldu. Şimdi yağmurun dinmesini beklesem mi? Yoksa koyun avına çıkayım ya. Oo, creeper abicim. Suda patlasa da bir şey olmuyor ki zaten. Patla. Tamam. Şimdi son bölümde şurada bir yerde koyun görmüştüm. Son bölümde değil, ilk bölümde. İlk bölümün son saniyelerinde. Bu arada bizim yemek sıkıntımız da var. Şimdilik üç tane pişmiş domuz etimiz var. Ha, koyun buldum. De bu beyaz ki. üç tane aynı renkten lazım bize tüy. Yün. Biri gri biri beyaz olmuyor. Lan oğlum. Tamam, şu tavuğu da öldürelim. Başka hayvan var mı buralarda? Tavuktan et çıktı mı? Çıktı aynen. Bir yemek biraz buradan gelecek bize. Bura farklı bir biyom. Şu karşı farklı bir biyom gibi. Yok lan, aynı biyom. Yo, farklı bak, ağaçlar farklı. Şu koyu meşe gibi bir şey. Aynen, farklı biyomlar. Ha, bir tavuk. De bu yavru, bunu kessem de bir şey çıkmaz. Bunun büyümesini bekleyelim. Şimdi madem bizim şey, şimdi ilk önce odun toplayalım bir. Sonra yemek sıkıntımızı biraz olsun çözmeye çalışacağım. Tarla yapacağım. Bu bölüme nasip olursa şöyle bir tarla yapmayı düşünüyorum. Kuş da keselim biraz. Sanki lag varmış gibi bazen sonradan geliyor. Şu yağmurda bir dursa. Okey. Şöyle biraz odun toplayalım çünkü odun kıtlığı çekiyoruz. Bize biraz da taş lazım ama.
O ne lan? Lan cadı. Cadı kaç, bu zehirliyor adamı. Lan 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 lan. Gel lan buraya. Geber lan. Geberttik. Sesinden duydum ha. Zehirledi şu an bize, yavaşlık etkisi yaptı. Koşamıyoruz. Yavaşlattı bizi. Sağ üstte gördüğünüz gibi. Büyü yaptı. Bir de iksir mi çıktı? İki tane şişe bir de can iksiri çıktı. İyi bari. Hayvan ya. Bu cadılara gıcık kapayım. Sesini duydum ağaç keserken. Bizim ev ne taraf? Şurada bir yerde olması lazım ya. Heh, burada. Şu ağacı da keseyim yeterli. Tavuk gördüm. Seni yiyeceğim. Tamamdır, yeterli bu. Şu tavuğu kesmeye bir gidelim. Gel bakalım. Bir ara bunlarla çiftlik de yaparız da. Şimdilik direkt bizim yemeğe ihtiyacımız var. Bunları da buraya koymuşum. Balta kırıldı. Bize biraz da şey lazım ya, taş lazım. Aynen, bize biraz taş lazım. Şöyle. Şu taşları toplayalım çünkü bize bayağı bir taş lazım olacak. Balta için, kılıç için falan. Şey, kazma için, hepsi için taş lazım. Biraz kömür de güzel olur aslında. Şöyle. Granit çıktı. Benim bu Pocket Edition'daki tek sıkıntım kontroller. Telefonda Minecraft kontrolleri biraz bana zor geliyor. Bilgisayarda alıştım ama. Güzel. Kazmamız da kırıldı. Yeterli bu kadar taş. otuz sekiz tane taşımız oldu. Şimdi buradan çıkmak için şu toprakları biz bir harcayalım. Gece olmuş yalnız.
Sabah da yağmurlu olduğu için iskelet var. Canavarlar vardı sabahta. Kumu da oraya koyduk ha. Lan lan lan. Tamam. Şimdi yeterli odunu falan topladık. Birkaç tanesini şöyle kömüre dur. Kömüre dönüştürmek istiyorum. <clears throat> Birkaç tanesini kömüre, geriye kalanlarını da direkt oduna. Şöyle. Şunu da yapalım. Tamamdır. Biraz şöyle çubuk üretelim. Bir balta, bir kılıç, bir de kazma. Bir de şöyle sandık yaptık mı? Yok, yapamadık onu. Tamamdır. Bir de şöyle sandık. Bunu şuraya koyalım. Şimdi şu odunlarımızı ilk önce buraya boşaltalım. Kömürü koyalım. Çürük eti de koy gitsin. Şu tavuğu pişireceğiz. Ee, bunlar benim yanımda dursun. Şunları koy. Merdivenler dursun. Bunu bırak. Şunu, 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 şunları bırak. Bu şeyden düşmüyor mu lan? Işık tozu değil mi bu? Ne geziyor bende? Şu yünleri koyalım. Kemiği koy. Şunları koy. Şunları koy. Birkaç tane odun dursun yanımda. Tamam, yeterli. Bunları al, tamam. Şimdi buraya balta, buraya kazma, buraya kılıç. Güzel. Şuraya bunları koyalım. Kömürden bir tane koyalım, oraya pişsin. Başka bir şey yapacağım. Biraz taş alayım da üstüme. Şöyle on tane üstümde bulunsun. Onun iki tanesiyle bir çapa tarla için. Başka şöyle bir çit lazım bize. Dur, şu odunların hepsini harcayacağız. Boşuna koyduk. Tamam. Şimdi biraz çubuk üretelim. Fazla ürettik. Rengarenk olacak çitlerimiz. Tamam. Tamam, kaç tane çit? otuz altı yirmi bir. Fazla bile yapmışız ya. Ben bu kadar kullanmam da neyse. Şimdi yemeğimiz de pişti. Şu tavukları buraya koyalım. Gece oldu. Bizim tek eksimiz bir yatak. Bu yatağı da alınca zaten her gün sabah direkt gece olunca sabah yapacağız. Acıkmışız, şöyle bir yemek yesek hiç fena olmayacak.
Bir sonraki gün sabah yani e, koyun avına çıkacağız. Şöyle bir dakika. Koyun avını da tamamlayınca şey yapacağız. Ne yapacağız? Tarla yapacağız. Şimdi sabah olana kadar burada sizi bekletmek istemiyorum. Videoyu duraklatacağım. Sabah olunca yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, siz sıkılmayın diye direkt koyunları kendim aradım, buldum ve yatağı yaptım. Boşuna uğraşmayayım diye. Şimdi tarlayı sizle beraber yapacağım. De şurada bir yerde tohum olacaktı. Aynen iki tane var, tamam. Şimdi şöyle biraz daha tohum. Şunlardan çıkıyor, tohum arayacağız. Bir tane çıktı. Al. Ben şöyle yapmak istiyorum, bir dakika. Hassaslığı biraz açacağım. Böyle çok ağır oluyor. Şunları da alalım. Şunları da alalım şöyle. Üç tane tohum çıktı ya. Biraz çok çıksın. Bir kovamız olsa bir kova suyla hızlı toplama taktiği var. Zombi geliyor. Gel. Öldü. Bir tane daha tohumumuz olmuş. Bir tane daha oldu. Beş. Altı. Şimdi altı tane oldu. Şöyle bir. Oha. Tavuk cenneti. Kaçma lan. Gel. Vurayım mı? Vuruyorum, hadi bakalım. Bir de şurada tavuk vardı. Hadi o da yaşasın neyse. Ha burada gel. Bunlar tohumu takip ediyor arkadaşlar. Biraz yaklaş. Nehirde de örümcek var. Güzel. İskelet ve örümcek var. Domuz var. Koyun var. Hmm, orada biraz yemek var. Şu iskeletlere gıcık kapıyorum ya. Gördü bizi.
Şurada bir tane daha tohum çıktı. sekiz etti. Hiç mi çıkmaz o kadar şeyden? dokuz. dokuz etti. Başka da yok ki. Şunu bir ona tamamlayalım. Tamam, on. Şöyle minik bir tarla yapacağım. Aa, benim kova da yok şimdi. Düz direkt tarla yapamayacağım. O zaman şey yapmam lazım. Şu direkt nehrin kıyısına yapacağım. Çünkü bende kova yok. Ben onu unutmuşum. Normal bir tarla yapamayacağız o zaman. Şuralara şöyle ekeceğiz. Başka çare yok. Hmm, bum. Tamam. Başka nerelere ekebilirim? beş tane daha var. Şuraya, şuraya, şuraya. Ha, bir ton daha çıktı. Şuralara da eker. Son bir tane kaldı. Şu çakılın yanına eksem acaba bir şey olur mu? Bari buralarda şöyle. Çit de örelim. Tamam. Şuraya ben ne yaptım? Tamam. Şunu kıralım. Güzel oldu. Tamam. Şurayı da şöyle. Oldu. Okey. Bu tarlamızı şimdi buradan biz yemek elde edeceğiz. Başka ne yapabilirim? Şurada mağara var. Biraz o mağaraya gitmek istiyor canım. Aynen, aslında şu mağaraya hemen girişine bakabiliriz arkadaşlar. Sonra bölümü noktalayalım. Ben kazma yapmadım mı? Kazma yapmamışım ki.
Şöyle yapalım o zaman. Meşale de yok. Neyse o zaman bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki bölüm bu mağaraları keşfedeceğiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Sağ alttaki butona basarak abone olmayı unutmayın ve bir saniyenizi ayırıp lütfen like atın. Görüşmek dileğiyle.